Bu adam dürüst bir hayat yaşadı. Tek bir kötülük bile işlemedi. Bu yüzden cennete gireceğine inanıyordu. Ancak sonunda cennetin kapılarına ulaştığında bir melek ona kapıların çoktan kapandığını söyleyip yüz yıl sonra başvurmak için geri gel der. Adam sadece biraz geç kaldığını, cenneti hak etmediği için değil, zamanlamayı kaçırdığı için geldiğini açıklar. Melek sinirlenir. Hadi çabuk git, mesai bitmeden başımı belaya sokma diye uyarır. İşte o anda adam cesurca bir şey yapar, meleğin bezini çeker. Öfkeden deliye dönen melek ona bir ders vermeye karar verir. Sanki onu cennete götürüyormuş gibi yapıp kimse bakmazken aniden yönünü değiştirir ve adamı cehenneme doğru fırlatır. Aşağıda şeytan da vardiyasını yeni bitirmiştir. Tam evine gitmek üzeredir. Adam tam önüne düşer düşmez sinirlenip onu tekmeleyerek tekrar yukarı cennete gönderir. Adamı geri dönerken gören melek çılgına döner. Elindeki tavayla adama vurur ve onu tekrar aşağı yollar. Bu şekilde adam yukarı aşağı gidip durur. Adeta bir futbol topu gibi. Ne melek ne de şeytan onunla uğraşmak istiyordur. Ancak adam doğruca Tanrı'nın odasına fırlar. Tanrı derin uykudadır. Melek ve şeytan sessizce adamı oradan çıkarmaya çalışır. Tam ruhunu geri çekmeye çalışırlarken Tanrı uyanıp her şeyi görür. Hem meleği hem de şeytanı cezalandırır. Sonra yerde perişan halde yatan adama bakıp biraz da mahcup olur. Yine de onu cennete almaz. Bunun yerine ona ikinci bir şans verir ve dünyaya geri gönderir. Fakat adam bir tabutun içindedir.